Tekrar edildi bu beddua.
Evet.
Yani biz yine yüz çeviriyoruz aslında.
Evet. Ama onun arkasında ifadeler gene müphem ifadeler. Hani bence mesela Fethullah Gülen beddua edecekse bence daha açık beddua etmeli. Yani eğer edecekse, ısrarlıysa, hani böyle şöyle bir şey varsa yani vesaire, hani böyle müphem ifadeler yerine hayır, hayır yok bak kendimiz için de yapıyorum filan anlamda söylüyor ya.
Aman hocam ne olur bu haliyle bile zor gerçekten dayanması. Evet.
Yani onu daha açık bir şekilde mesela hakikaten yani beni sevme iddiasındaki bir kişi mesela insanlara iftira attıysa, masume, iffetli kadınlara iftira attıysa, yani işte yani ben birilerine işte kadrolaşmalarını istediysem, yani vesaire vesaire, yani bence daha o zaman yani böyle müphem değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Eğer gerçekten beddua etmek istiyorsa, ki tavsiye etmiyorum, Efendimiz bedduayı istemiyor ama gerçekten beddua istiyorsa bence müphem değil, çok açık.
Şüphesiz hocam.
Yani kamuoyu nezdinde Fethullah Gülen ve yapısı itibarıyla hep insanların rahatsız olduğu, tedirgin olduğu konularda açık ve net.
Hı hı.
İşte yani benim cemaatimden bir kişi soruları aldıysa, çaldıysa, işte ilgili olduğu mesele bir devlet dairesinde ayrımcılık yaptıysa vesaire vesaire diye.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bence bütün bu konularda çok açık ve net yapsın o zaman, ama tavsiye etmiyorum.
Hocam o zaman şöyle.